Arkadaşlar hepinize merhaba, İrem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kek tarifi bakacağız. Tabii ben biraz sonra gideceğim arkadaşlar. Kardeşim kendi kendisi çekecek. Hatta birkaç dakika hatta e, birkaç dakika sonra diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada ben Super Bear Adventure'da dünya rekoru kırdım. kırk, kırk yedi dakika kırk beş ne kırk beş kırk yedi dakika otuz yedi saniyede o, oyunu bitirdim.
Evet arkadaşlar, şimdi sade kekin tarifini tarifi nasıl yapılır onu göreceğiz. Şimdi sade kekin tarifini birlikte öğrenerek izleyelim hadi. Hadi arkadaşlar, şimdi izliyoruz.
Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne eli değmiş gibi yumuşacık bir sade kek tarifi paylaşmak istiyorum. Çay saatlerinizde aklınıza estiği her an hızlıca hazırlayabileceğiniz bu tarifi sizler de denerseniz fotoğraflarınızı mutlaka Instagram'dan veya Nefis Yemek Tarifleri uygulaması aracılığıyla bizlerle paylaşın. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Kek hamuru için karıştırma kabına üç adet yumurta, bir su bardağı toz şekeri alarak beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar en az beş dakika çırpalım. Unutmayın, ne kadar çok çırparsanız hem kekiniz o kadar güzel kabaracaktır hem de yumurta kokusunu gidermiş olacaksınız. Kek yaparken mutlaka yumurtalarınızın oda sıcaklığında olmasına da dikkat edin. bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekleyerek bir iki dakika daha çırpmaya devam edelim. Ayrıca kekinizde yumurta kokusundan rahatsız oluyorsanız dilerseniz bu aşamada biraz limon suyu veya rendelenmiş limon kabuğunu da ilave edebilirsiniz. Son olarak elenmiş iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyerek malzemeler karışıncaya kadar güzelce çırpalım. Burada eklemek istiyorum, kuru malzemeleri eleyerek eklemenizde fayda var. Böylece hem pürüzsüz kıvamlı bir hamur elde edersiniz hem de kekinizin güzelce kabarmasına yardımcı olacaktır. Şimdi kek hamurumuz hazır. Tereyağı ile yağladığımız kek kalıbına hamuru boşaltalım. Kek kalıbımızı yağladığımız için böylelikle kekimiz kalıptan yapışmadan kolayca çıkacaktır. Kekimizi önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında ilk otuz dakika kesinlikle kapağını açmadan yaklaşık elli dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Kekimizi soğuduktan sonra uygun bir servis tabağına ters çevirerek kalıptan çıkartalım. Unutmayın, sıcak keki hemen ters çevirirseniz sıcak ve yumuşak olduğu için daha kolay parçalanır. Sade kekimizi dilimleyerek servis edelim. Dilerseniz üzerine benmari usulü eritilmiş çikolata gezdirebilirsiniz veya pudra şekeri serpebilirsiniz.
Çayın kahvenin yanında ikram etmek için bu yumuşacık, lezzetli sade kek tarifini sizler de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Tarifi denerseniz Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Sizin için seçtiğim farklı kek tariflerini hem videonun sonuna hem de açıklamalara ekliyorum. Açıklamalara eklediğim bağlantıyı tıklayarak bu tarifi deneyenlerin fotoğraflarını sizler de görebilirsiniz. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri almak için de zili tıklamayı unutmayın. Yorumlarınız, desteğiniz ve videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Yüzümüze bakmayı çok seviyoruz.
Arkadaşlar sade kekle ilgili bir tarifi izledik. Hadi görüşürüz. Bay bay.